Hop. Şöyle. Arkadaşlar 330 değil 340 videoya falan geldim. Yani kanaldaki video sayısı 340 videoya falan geldi. Her gün bir videoya devam. En az tabii ki de bir videoya devam. İşte 2 video, 3 videoya kadar atabiliyorum günde. Videolar hoşunuza gidiyorsa aşağıdan beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Öyle. Beğenen arkadaşlara teşekkürler. Bu kadar odun yeterli. Bence ikinci kat falan var ya, çok güzel olur ya. İkinci kat falan bayağı iyi olur. Şuraya şöyle şuradan su akıtsak abi. Cam var mı cam? Cam ve su. Kovalarımızı alalım. Dursun şu. Cam var mıydı abi cam? Cam yok. Cam yok arkadaşlar. Neyse biz bir deneyelim. Varsa suyumuz. Şuradan dolduralım. Tam ortadan. Şöyle. Bakalım arkadaşlar, yani değişik bir dizayn deniyorum. Olursa. Oo, oldu. Oldu. Hem de bayağı iyi oldu. Bayağı güzel oldu. Beğendim. Dışarıdan nasıl duruyor? Dışarıdan da iyi güzel duruyor. Şimdi arkadaşlar orayı camla kapatacağız. İkinci katı nasıl yapacağız? Aynı bunu kopyalarız büyük ihtimal. Güzel oldu abi. Güzel oldu. Güzel oldu. Gereksiz eşyalarımızı atalım arkadaşlar şöyle. Şöyle. Güzel. Şeker kamışı tarlamıza bakalım arkadaşlar. Bakalım şeker kamışlarımız olmuş mu? Şöyle bir F5'ten bakalım. Bak yeni kırmış olması lazım. 21 tane arkadaşlar, görüyor musunuz? 10 numara 5 yıldız. Bakalım. Şurada kenarda köşede var mı? Şu 22. Kenarda köşede kalmamış arkadaşlar.
Nasıl çalıştığını görmek isteyenler için şöyle görüyorsunuz. Aşağıda da huni var. Böyle çalışıyor. Şöyle buraları kapatalım arkadaşlar. Görüntü kirliliği yapmasın. Dağlar falan gözüküyor arkadaşlar, görüyorsunuz. CD merak eden arkadaşımız olmuş. Şöyle ben CD vereyim. Sürümümüz 1.21.1 arkadaşlar. Şöyle Optifine. Merak eden, oynamak isteyen arkadaşlarımız varsa yazdım gördüğünüz gibi. Onlar da oynayabilir. Güzel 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 güzel. 32 tane şeker kamışı olmuş bile. Tarlamız da oluyor abi. Tarlamız da oluyor. 10 numara. Şimdi bizim eşya tablosu muydu? Neydi? Item frame. Türkçesi neydi abi? Eşya bilmem nesiydi. Herhalde. Bilmem nesi neyse artık. Derimiz var mı abi bizim? Bak köylü ha diyor. Neyse gel lan buraya. Şöyle sen de gel. 3 deri. Şimdilik idarelik yapalım arkadaşlar. Bakalım yapabileceğiz mi? Çubuk lazım diye hatırlıyorum. Şöyle olması lazımdı. Evet. Şimdi arkadaşlar birini tarım sandığı yapalım. Tarımdan topladığımız ürünleri koyalım. Mesela patatestir bilmem ne işte şunları ver. Havuç. Şunu ver. Tamam. Bir tanesini tarım sandığı yapalım. Şunu mesela tarım sandığı yapalım. Şöyle buğday, işte havuç, patates, havucumuzu koyalım. Nedir var?
Sapling'imiz dursun. Tamam. Şöyle buraya maden sandığı mı yapsak? Maden sandığı yapalım arkadaşlar şöyle. Kırık taş vesaire koyarız. İşte kömür vesaire buraya koyarız. Bir tane de odun sandığı yapalım. Odunlarımızı buraya atalım. Odun eşyalarımızı. Neyse, kapılarımız yok abi. Nerede uyuyacağız da. Neyse, zombi falan doğmadan uyuyalım. Bayağı bir kömür de yapmışız arkadaşlar. Şunları kıralım. Kömürü ver abi. Bunları ver. Yemek sandığı yapsak mı? Gerek yok. Bak zombiler falan doğuyor arkadaşlar. Barışçıl'da oynuyorsun falan diyenler olabilir. Yoktur büyük ihtimal. Ama zombiler doğuyor yani. Haberiniz olsun. Şimdilik hafiften düzenliyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bu kadar lapise gerek yok aslında. Şöyle koysak yeterli. Altını da böyle koyalım. Ondan sonra demir böyle koyalım. Sonra neyimiz var arkadaşlar? Kömürümüz. Kırık taşımız. Şunları koyalım. Kömürümüz var yine. Zümrütümüz var. Ocaklarımızı nereye koyalım? Ocaklarımızı nereye koyalım? Şöyle birini böyle, birini böyle atalım. Kötü mü durdu? Neyse. Çok da kötü durmamıştır. Umarım. Şunları koyalım abi. Elma koyalım şöyle. Çubuğu atalım abi. Şu an fena değiliz arkadaşlar. Şimdi bizim tohumumuz varmış. Bunları ekeriz. Gerisi dursun arkadaşlar. Şu kemikleri kullanalım. Kemiklerimizi kullanalım arkadaşlar. Tamam. Şunları da ekelim. Gerçi ekmeye gerek yok.
Bunları büyütelim arkadaşlar şöyle. Bir sonraki hasatımıza hazır olsunlar. Şöyle toplayalım abi.